dokuza bakalım. Futbol ve voleyboldan en az birini oynayanlardan oluşan bir toplulukta sadece futbol oynayanlar A, futbol ve voleybol oynayanlar B ve voleybol oynayanlar B artı C. Bakın tamamı B artı C ise buraya da C kalır. Şimdi devam edelim. Futbol oynamayanlar C, voleybol oynamayanlardan daha azdır. A'dan daha azdır, küçüktür. En az bir oyunu oynayanlar, en az bir oyun oynayanlar bir ve iki demek A artı B artı C. Sadece bir oyun oynayanların iki katıdır. Sadece bir oyun oynayanlar. Yani A ile C'nin iki katı. iki artı iki C. Buradan B nedir? A artı C'dir deriz. Dolayısıyla dikkat ederseniz B A artı C'ye eşitse B hem A'dan hem de C'den ne olmak zorundadır? Büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla en büyük B'dir deriz. Ee, B büyük, A büyük, C olacak doğru seçenek. O da D şıkkıdır.